Evet, turizmde bu seneki durum nasıl diye özetleyecek olursak, Ayvalık için özellikle konuşmak gerekirse, sezon erken başladı. Bayramların öne gelmesiyle her sene bir 10 gün öne geliyor. Dolayısıyla turizm sezonu aslında erken başlamasına sebep oldu. Fakat aradaki boşluklar tabii okulların henüz daha kapanmamış olması ve yıllık izinlerin planlandığı tarihlerde yapılacağı gerçeğini de göz önüne alırsak arada da büyük boşluklar yarattı ve herkesin bir dönem çok moralini bozdu. Zaten kıyı şeritlerinde, sahil bandında turizm genelde Temmuz'un 15'inden sonra başlar. Eylül'ün başına kadar sürer. Bunun da en büyük sebebi okulların kapanma ve açılma tarihleridir. Ayvalık'ta da keza öyle oldu. Bu sene beklenen turizm canlılık açısından çok ciddi bir kalabalık var. Fakat bunun işe yansıması, restoranlara, otellere yansıması, plajlara yansıması, barlara yansıması istenilen seviyede maalesef olmuyor. Bunun en büyük sebebi tabii ki çok ciddi bir enflasyonla karşı karşıya Türkiye. Dünyada global krizler var. Savaş unsurları konuşuluyor. Üçüncü Dünya Savaşı şu anda konuşuluyor. Yani tüketicinin aslında tüketim yapmak için morali yerinde değil. Bir tüketimi en çok destekleyen şey tüketicinin moralidir. Şimdi insanlar bu moralsizlikle, bu ekonomik krizlerle, bu istikrarsızlıklarla uğraştıkları için artan, öbür tarafta da artan maliyetlere baktıkları zaman enflasyonla beraber işte gıda enflasyonu %70'in üzerinde artmış, elektrik %65 zamlandı en son, işçilik ücretleri keza aldı başını gitti. Yatırımcılar, turizmciler ve diğer işletmeciler doğal olarak fiyatlarını geçen seneye göre 2-3 kat arttırmak zorunda kaldılar. Ama şimdi bir de şunu görüyoruz. Mesela bu konuda Ayvalık nasıl? Ayvalık baktığımız zaman Türkiye'nin diğer turistik beldelerine nazaran daha popüler yerlerle kıyaslanınca çok daha uygun fiyatlı ve çok daha hala afford edilebilir makul seviyelerde yüksek kalite ama daha düşük fiyatı sunabiliyor. Dolayısıyla bu Ayvalık için büyük bir avantaj oldu. Ayvalık'ta Temmuz ayı ortalama doluluk, otellerdeki doluluğumuz %65 civarındaydı. Ağustos ayında bu 80-85'leri çıkıyor ve çıkacak gibi de gözüküyor şu anda. Bu da zaten beklediğimiz oranlardı. Geçen seneki oranlarımız da bu kadar yüksekti. Dolayısıyla biz burada Eylül'ün ilk haftası okulların 9'u gibi açılacağı varsayılırsa 30 Ağustos'un en son tatil olacağını ve en büyük tatilin, en büyük sezonun en yüksek pik noktasının 30 Ağustos tatil haftası olacağını düşünüyoruz. Eylül ayında tabii Ayvalık'ın Eylül-Ekim ayı en güzel ayları. Aslında sahil bandının en güzel ayları. Okul derdi olmayan Müşterilerimiz için Ayvalık özellikle İstanbul'a yakınlığı, Çanakkale Köprüsü yolu üzerinde olması, Edremit Havalimanı'ndan dolayı son derece kolay ulaşıma sahip bir lokasyon olduğu için Eylül-Ekim ayında özellikle Ayvalık'ın keyfi çıkartılmalı diye düşünüyorum. Hafta sonu turları yapılıyor. Bizim otelimizde de var aynı şeyler. Yoga, nefes kampları, aile dizilimi yapıyoruz. Bu tarz etkinliklerle artı Ayvalık için çok değerli olan spor kanadımız var. Dalış turizmimiz var burada. 60 tane dalış noktamız var. Kitesurf, windsurf, kürek, yelken, yelkenli, bütün sporlar, rüzgar sporlarıyla da ilgili çok ciddi olanakları var Ayvalık'ın ve hafta sonları özellikle şirketlerin toplanıp geldikleri ve takım ruhunu destekledikleri çok güzel aktiviteler olabiliyor. Biz Ayvalık için şunu söyleyebiliriz. Bu sene hakikaten zorlu bir sene turizm sezonu için. Burada sezonda artan maliyetler bir gerçek ama şimdi yaşadıkça, gördükçe çok büyük fırsatçılık da olduğunu düşünüyorum. Özellikle bazı marka olmuş beldelerde hiç hak etmedikleri halde çok yüksek fiyatla müşteriyi karşılamaları, yani geçen seneki fiyatlarının üzerine misli misli koymaları, maliyetlerin üzerine 20-30 kat fiyat koymaları biraz müşteriye haksızlık oluyor. Ama şu da unutulmamalıdır ki müşteri artık çok akıllı ve çok seçici. Kimse artık bir yere gitmeden önce araştırmasını yapmadan hiçbir yere gitmiyor ve bütün fiyat araştırmalarını yapıyor, karşılaştırmalarını yapıyor ve ondan sonra orada tatiline karar veriyor. Bunların içinde tabii marka olmak ayrı bir şey. Marka yerler, marka oteller, marka işletmeler tabii ki yüksek fiyatta hizmet verecekler. Çünkü onların zaten marka olma yolundaki yolculukları çok maliyetli. Ama bir marka otelle, bir marka işletmeyle yan yana olup da ya da aynı civarda olup da onun fiyatlarını kopyalayıp aynı hizmetin onda birine veremiyorsanız bu da fırsatçılık oluyor. İşte müşteri de burada maalesef ona kanmıyor ve bu sefer de birçok tesisin, birçok yerin boş kaldığını görüyoruz. Ayvalık çok şükür ki bunları yapmıyor. Ayvalık dediğim gibi çok hala ulaşılabilir lükse oynuyor ve fiyat kalite rasyosunda da çok avantajlı. Verdiği kalite çok yüksek, istediği fiyata nazaran. Ayvalık'ta her kesime göre tatil yapmak mümkün. Dolayısıyla biz Ayvalık'ın gelecekte de daha çok yükselen trend olacağını, özellikle son yapılan yollarla, ulaşım avantajıyla her yere çok büyük fark atacağını, tarihi dokusuyla, Yarattığı spor aktiviteleriyle, doğasıyla zaten kendisi bir değer olan Ayvalık'ın daha fazla keşfedileceğini ve buradaki turizmci arkadaşlarla, restorancı arkadaşlarla, otelci arkadaşlarımızla hep beraber konuştuğumuz zaman buradaki marka değerimizin daha her geçen gün daha arttırılması için hizmet kalitemizin de arttırılmasının nasıl yapılacağını, hangi yönlere gideceğimizi, hangi hizmet kalitelerine ve hizmet avantajlarını sunacağımızı müşterilerimize fikir birliğiyle oluşturuyoruz. Benim şahsi fikrim inşallah Türkiye turizmi bu Yunan adalarına kaptırdığı bu furyayı geri alır ve herkes makul fiyatlarla daha iyi hizmet kalitesiyle bu açmazı bir şekilde kırmaya başlar.